Mutlu Zeka Eğitim kanalından selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bu tarz eğitim videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Seçmeli derslerden Afet Bilinci Dersi 2. dönem 1. yazılı sınavıyla karşınızdayız. İsterseniz soruları çözmeye başlayalım. Soru 1. Deprem öncesinde alınması gereken önlemler nelerdir? 3 tane yazınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesi. Her an deprem olabilir. Deprem öncesinde almamız gereken bazı önlemler var. İsterseniz bunlara bakalım. Deprem öncesinde evimizi kontrol etmeliyiz. Yani sağlam mı değil mi? Deprem için sigorta yaptırmalıyız. DASK diye bir sigorta var. Depreme karşı acil durum planı yapmalıyız. Yani nereden boşaltacağız, acil boşaltım yerleri neresidir gibi. Depremden önce tesisatlarımızı kontrol ettirmeliyiz. Evde bulunan kimyasallara karşı önlem almalıyız. Deprem öncesinde evdeki devrilecek veya devrilmesi muhtemel eşyaları sabitlemeliyiz ki deprem esnasında devrilmesin. Ara ara çök, kapan, tutun tatbikatını uygulamalıyız. Deprem için acil durum çantamızı da hazırlamamız gerekmektedir arkadaşlar. Soru 2. Deprem esnasında alınması gereken önlemlerden 3 tanesi yazın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar deprem olduğu zaman birincisi kesinlikle panik yapmamalıyız. 2. Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere gibi eşyalardan uzak durmalıyız. Çünkü bunlar üzerimize düşebilir. Kendimize hayat üçgeni oluşturmalıyız. Çök, kapan, tutun hareketini yapmalıyız. Bu sayede vücudumuzun oranını küçültmüş oluruz. Deprem esnasında sarsıntı durana kadar olduğumuz yerde kalmamız daha mantıklı. Yani ben koşarım, merdivenden hızlı inerim gibi ifadeler yanlış. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmayın. Sarsıntı bitene kadar içeride kalmak lazım. Balkona çıkmak tehlikeli. Balkonlardan ya da pencereden atlamak da ölüm riski oluşabilir. Asansör kesinlikle kullanılmaması gerekiyor arkadaşlar. Soru 3. Deprem sonrasında alınması gereken önlemler. Deprem bitti haliyle. Alınması gereken neler yapmamız gerekiyor? Artçı deprem ihtimaline karşı binalara girmemeliyiz. Çünkü deprem olduktan sonra tekrar arkadaşlar <clears throat> yeni depremler olabilir. Onun için de binalara girmek tehlikelidir. Evimizin dışında bir konaklama seçeneği varsa onu tercih etmeliyiz. Su, elektrik ve doğalgaz tesisatlarını kapatmalıyız. Kibrit ve çakmak gibi yanıcı ürünler kullanmamalıyız. Çünkü herhangi bir kaçak olabilir. Panik yapmamalıyız. Asansörü kullanmamalıyız. Çünkü elektrik gittiği zaman asansör de haliyle duracaktır. Hasarlı binalardan ve enkazlardan uzak durmak gerekiyor.
Kapalı alanlardan çıktıktan sonra toplanma alanlarına gitmeliyiz. Herkesin mutlaka E-Devlet'ten sorgulandığı zaman toplanma alanı vardır. O toplanma alanının öğrenilmesi gerekir. Ve depremden sonra orası gidilmesi daha mantıklıdır. Kaynağı belli olmayan söylentilere inanmayalım. Yani şu gün deprem olacakmış, şurada deprem olacakmış, bu artçıymış, ana deprem daha sonra olacakmış gibi yalan ifadelere inanmamamız gerekiyor. Soru 4. Depremde enkaz altında kalındığında neler yapılması gerekiyor arkadaşlar? Arkadaşlar depremde enkaz altında kalındığı zaman sakin ve sabırlı olunmalı, paniğe kapılmamalıdır. Kibrit ve çakmak kesinlikle yakılmamalıdır. Çünkü herhangi bir doğalgaz kaçağı olabilir. Mümkünse hareket edilmemeli ve toz kaldırılmamalıdır. Ağız ve burun mendil veya kıyafet ile kapatılmalıdır. Çünkü nefes almamız gerekecektir ve tozların girişi engellenmesi gerekir arkadaşlar. Borulara ya da duvarlara vurup yerimizi arama kurtarma ekiplerine belli etmeye çalışılmalı ve ıslık çalınmalıdır. Özellikle borulara ve duvarlara vurularak yaşadığımızı ve yerimizin tespiti için arama kurtarma ekiplerine ipuçları verilmelidir. Soru 5. Sel ve taşkın olaylarının afete dönüşme nedenleri nelerdir? 3 tane yazın. Arkadaşlar ülkemizde yine sel olayları sıklıkla görülmektedir ve bunlar afete dönüşmektedir. Bunun nedenlerini sormakta. Şöyle söyleyebiliriz. Bölgemizin coğrafi ve jeolojik yapısı bunda etkilidir. Aşırı yağışlar zaten selin en büyük nedenidir. Bölgenin iklim koşulları, örneğin Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı, sel olayı olması da gayet doğal. Akarsu yatakları doğal dengenin bozulması, yani akarsu yatağına ev, bina yapılması sıkıntılı bir durumdur. Sel riski bulunan bölgelerde kontrolsüz kentleşme ve yapılaşma, yani sel riski olan yerlere ev, bina, çok katlı apartman yapıldığı zaman ne yazık ki istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Doğal ve insan kaynaklı faktörleri de etkili olabiliyor arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Sel ve taşkın tehlikesine karşı alınabilecek önlemler nelerdir? Arkadaşlar, sel veya taşkın tehlikesi varsa dere yatağı, nehir, hendek, vadi ve kanyon gibi yerlerden uzak durmalıyız. Her an tahliye olabilecek şekilde hazırlıklı olmalıyız. Afet ve acil durum çantamız yanımızda olmalı. Şebeke suyunun kirlenme ihtimaline karşı evde temiz su bidonları bulundurmalıyız. Elektrik ev aletlerini fişten çekmeli, sigortaları ve vanaları kapatılmalıdır. Özellikle doğalgaz vanası ve elektrik sigortaları kesinlikle kapatılmalıdır. Hava durumları takip etmeliyiz. Ertesi gün, sonraki gün yağış var mı yok mu gibi tarzında.
Yedinci sorumuz. Türkiye'de sel ve taşkın riski yüksek olan yerler nerelerdir arkadaşlar? Arkadaşlar Türk ülkemizde sel ve taşkın riskinin en fazla görüldüğü yerler sırasıyla Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Marmara bölgesidir. Özellikle Karadeniz bölgesinde sık her mevsim yağışlı olduğu için sel riski yoğundur. Bunun nedeni aşırı ve ani yağışlardır. Yani bazen olabiliyor bu. 3 ayda yağacak yağmur 2 günde yağabiliyor. O zaman da haliyle sel riski ortaya çıkabilir arkadaşlar. Sel ve taşkın esnasında nasıl davranmalıyız arkadaşlar? Arkadaşlar sel ve taşkın esnasında sel bölgesinin hemen terk edilerek yüksek yerlere gidilmelidir. Yüksek yerlere gidildiği zaman haliyle sel oralara ulaşamamaktadır. Daha emniyetli üst katlara çıkılmalıdır. Bodrum kat, birinci kat her an bunlar sıkıntılıdır ve her an bir daha sel riski olacağı için buralarda durulmamalı, yüksek katlara çıkılmalıdır. Elektrikli kaynaklardan uzak durulmalıdır. Çünkü her an elektrikle suyu temas ettiği zaman daha sıkıntılı bir durum ortaya çıkacağı için elektrikli kaynaklardan uzak durulmalıdır. Sel bölgelerinde araç kullanılmamalı ve sel olan yerlerden gidilmemelidir. Malum araç da suyun içerisinde kalabilir. Su, sel suları aracı da sürükleyebilir. O zaman da haliyle can ve mal kaybına sebep olabilir arkadaşlar. Özellikle geceleri selin tehlikelerini görmek ve güçlerinden daha dikkatli davranmalıdır. Gündüz vakti selin tehlikeleri daha net bir şekilde görülebilir ama sel riski gece olduğu zaman ne yazık ki havanın da karanlık olmasının etkisiyle sel riski daha da geç fark edilecektir ve önlemler de daha sıkıntılıdır. Arkadaşlar ülkemiz sel ve taşkın yönünde özellikle Karadeniz bölgesinde, özellikle Akdeniz ve Marmara bölgelerinde sık sel olaylar olmaktadır. Bunun birçok nedenini söyledik. Bunlara karşı her zaman için uyanık olmalı ve çeşitli önlemlerimizi almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.